Verilenlere göre a artı b kaçtır? Burada öncelikle integrali alalım. iki x üzeri iki bölü iki eksi x şeklinde ifadenin integralini alabiliriz. Sınırlar a artı b ve a'dır. Bunları yerine yazdığımız zaman a artı b'nin karesi eksi a artı b eksi a'nın karesi eksi a olur. Burayı biraz düzenlersek a kare artı iki a b artı b kare eksi a eksi b eksi a kare artı a olur. Burada a kare ile eksi a kare eksi a ile artı a gider. Geriye b kare artı iki a b ve şuradaki eksi b kalır. Bu da dokuz eksi b eksi a kareye eşittir. Ve yine her iki taraftan eksi b'ler gider. B kare artı iki a b ve bu taraftan gelen a kare toplamı dokuza eşit olur. Bu toplamın b artı a'nın tam karesi olduğunu biliyoruz. Bu dokuz olduğuna göre a artı b üçtür. Pozitif gerçek sayılar olduğuna göre eksi üçü almıyoruz. B artı a toplamı üç olduğundan da B seçeneği doğru yanıt oluyor. Verilen eşitliğe göre a kaçtır? Öncelikle şu integrali alırsak x kare bölü iki artı x şeklinde olduğunu görebiliriz. Sınırlar a ve birdir. Diğer integral ise iki a x üzeri iki bölü iki artı bir bölü iki çarpı x şeklindedir. Burada da sınırlar bir ve sıfırdır. A yerine koyduğumuz zaman a kare bölü iki artı a eksi bir yerine koyduğumuz zaman bir bölü iki artı bir elde edilir. İkiler gider. X yerine bir koyduğumuz zaman a çarpı birin karesi artı bir bölü iki eksi x yerine sıfır koyduğumuz zaman sıfır elde edilir. O halde a kare bölü iki artı a eksi üç bölü iki eşittir a artı bir bölü ikidir. Her iki taraftan a'lar gider. A kare bölü iki eşittir bir bölü iki artı üç bölü iki olur. Bu da dört bölü ikiden ikiye eşittir. O halde a kare iki çarpı ikiden dört olur. A ise iki olarak bulunur. Doğru yanıt B'dir.
İntegralin değeri soruluyor. Burada kök içerisindeki işlemleri yapalım. X içeriye girdiği zaman şuradaki derece iki olduğu için x üzeri iki olur. İçeride zaten x var. Tek köke düşürdüğümüz zaman derecesi üç ile ikinin çarpımı olan altı olur. biri unutmayalım. Paydada ise kök x var. Yine birden altıya x üzeri üç bölü altı, x üzeri bir bölü iki yani kök x'e eşittir. Kök x artı bir bölü kök x şeklindedir. Kök x'i şu şekilde her ikisine verebiliriz. Böylelikle integralin son hali birden dörde kök x bölü x dx artı birden dörde bir bölü kök x yani x üzeri eksi bir bölü iki dx şeklinde olur. Şimdi integralleri alalım. bir, x olarak integral dışına çıkar. Sınırlar dört ve birdir. X üzeri eksi bir bölü iki üzeri bir artar ve bu sayıya bölünür. Burada da sınırlar dört ve birdir. X yerine dört ve x yerine bir koyalım. Bunları çıkartalım. Şurası x üzeri bir bölü ikidir. X yerine dört koyduğumuz zaman dört üzeri bir bölü iki yani kök dört eksi kök bir olur. Paydadaki bir bölü iki ise iki bölü bir şeklinde ters çevrilir, çarpılır. dört eksi bir üç artı kök dört iki, bir çıkarttığımız zaman bir olur. iki ile çarpıldığı zaman iki olur. Sonuç beştir. Doğru yanıt D'dir. İntegralin değeri soruluyor. Burada eksi birden üçe önce şu sayının tam karesini alalım. Bu x kare artı iki çarpı x çarpı iki çarpı mutlak değer x artı e, dört çarpı mutlak değer x'in karesi şeklindedir. Dx'i unutmayalım. Yine bu integral eksi birden üçe x kare ile dört x karenin toplamı beş x kare olur. Çünkü mutlak değer x kare ile x kare aynı şeydir. Bu şekilde yazabiliriz. Geriye kalan ifade ise eksi birden üçe dört x mutlak değer x dx şeklindedir. Bu integralleri ayrı ayrı hesaplayabiliriz. Eksi birden üçe beş x kare dx beş çarpı x üzeri üç bölü üç şeklinde yazılır. Sınırlar üç ve eksi birdir. üçü yerine koyduğumuz zaman beş çarpı üçün küpü bölü üç eksi, eksi biri yerine koyduğumuz zaman eksi beş bölü üçtür. Dolayısıyla artı beş bölü üç olur. yirmi yedi çarpı beş artı beşten yüz kırk bölü üç sonucuna ulaşılır. Diğer integrale bakalım. Bunu eksi birden sıfıra dört x çarpı eksi x dx şeklinde yazabiliriz. Niçin böyle yazdık? Çünkü ifadenin içinde mutlak değer x var. Bunun kritik noktası sıfırdır. O halde eksi birden sıfıra kadar mutlak değer x içerisindeki x sıfırdan küçük olduğu için dışarıya işaret değiştirip çıkar. Yani eksi x olarak çıkar. Sıfırdan üçe kadar dört x çarpı artık mutlak değer x pozitiftir. Dışarıya aynen çıkar. Dx şeklinde devam eder. Şu eksi dört x karedir. İntegral alındığı zaman eksi dört x üzeri üç bölü üç olur. Sınırlar sıfır ve eksi birdir. Yine bu ifade dört x üzeri üç bölü üç olur. Burada da sınırlar üç ve sıfırdır. Eksi yerine sıfır koyduğumuz zaman sıfırlar, eksi bir koyduğumuz zaman da eksi dört bölü üç olur. Yine x yerine üç koyduğumuz zaman dört çarpı üçün küpü bölü üç şeklindedir. Daha önce bulduğumuz değer yüz kırk bölü üçtü. Burası ise dokuz çarpı dört otuz altı. Bir tane daha üç var. O yüzden yüz sekiz. Yani yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz. Eksi dört yüz dört, yüz dört olduğundan yüz dört bölü üç şeklinde yazılabilir. Bunların toplamı ise iki yüz kırk dört bölü üçtür. Doğru yanıt D'dir. Burada fx fonksiyonu gerçek sayılarda süreklidir. O halde integral kırk altı eşit olduğuna göre m değeri soruluyor. Bu sürekli olduğuna göre limit x ikiye soldan yaklaşırken mx eşittir limit x ikiye sağdan yaklaşırken üç n x kare eksi m şeklinde yazılır. Burada x yerine iki koyduğumuz zaman iki m eşittir. X yerine yine iki koyduğumuz zaman dört çarpı üç n eksi m şeklindedir. Buradan da üç m eşittir on iki n olacağından m yerine dört n yazılabilir.
O halde integrale tekrar dönelim. İntegral sıfırdan üçe kadar devam ediyor. Burada kritik noktanın iki olduğunu gördük. O halde sıfırdan ikiye kadar fx fonksiyonumuz ikiden küçük olduğu için mx olarak alınır. Mx dx şeklindedir. ikiden üçe kadar ise x ikiden büyük olduğu için üç n x kare eksi m şeklindedir. İntegral alınırsa m çarpı x üzeri iki bölü iki olur. Sınırlar iki ve sıfırdır. Burada ise üç n çarpı x üzeri üç bölü üç eksi mx olur. Burada da sınırlar üç ve ikidir. O halde sınırları yerine koyalım. ikiyi yerine koyduğumuz zaman dört bölü ikiden iki m elde ederiz. sıfır yerine koyduğumuz zaman zaten sıfırlayacaktır. Burada üçler gider. üçü yerine koyduğumuz zaman yirmi yedi n eksi üç m olur. Ve yine iki yerine koyduğumuz zaman sekiz n eksi iki m olur. Devam edelim. Buradan iki m artı yirmi yedi n eksi üç m eksi sekiz n artı iki m elde edilir. Şurası m. dört m eksi üç m m'e eşittir. yirmi yedi n eksi sekiz n ise on dokuz n'e eşittir. Burada m yerine dört n yazabiliriz. Böylece dört n on dokuz n daha yirmi üç n olur. Bunun bize soruda ne olduğunu vermiş? kırk altı olduğunu vermiş. O halde n iki olarak bulunur. M ise n'in dört katı olduğundan sekizdir. Doğru yanıt D'dir. Verilenlere göre fx fonksiyonuna x eşittir n apsisi noktada çizilen teğetin eğimi soruluyor. Yani aslında f üssü n soruluyor. İntegrale bakalım. Burada f üssü x'e u dersek bunun ikinci türevi dx du olacaktır. O halde integrali şöyle yazabiliriz. U du'dur. Tabii ki burada sınırlar da değişir. F üssü x'e u dediğimiz için burası f üssü n şeklindedir. Burası da f üssü m şeklindedir.
Bunun u kare bölü iki sınırlarda f üssü n bölü f üssü m şeklinde yazılacağını biliyoruz. U kare yerine f üssü n'in karesi bölü iki eksi f üssü m'in karesi bölü iki yazılabilir. Bu yirmi dört olduğuna göre demek ki f üssü n'in karesi eksi f üssü m'in karesi eşittir kırk sekizdir. Buradan iki kare farkından f üssü n eksi f üssü m çarpı f üssü n artı f üssü m, ki onda zaten soruda dört vermiş, eşittir kırk sekiz olur. Demek ki şu ifade on ikiye eşittir. O halde f üssü m artı f üssü n dört ise ve f üssü n eksi f üssü m on iki ise bunları taraf tarafa topladığımızda bunlar gider. iki tane f üssü n on iki artı dörtten on altı olarak bulunur. Böylece f üssü n on altı bölü ikiden sekize eşittir. Zaten bizim aradığımız bilgi bu olduğuna göre doğru yanıt E'dir. Burada her iki tarafın türevini alalım. Şurası x kare artı birin türevi çarpı f x kare artı bir şeklindedir. birin türevi sıfır olduğu için diğer kısmını yazmaya gerek yok. sıfır çarpı çünkü f bir olacak. O sıfırdan dolayı gidecek. Bunun türevi ise iki çarpı üç x kare artı sekiz çarpı içinin türevi olan altı x şeklinde yazılabilir. X kare artı birin türevi iki x'tir. Yanında f x kare artı bir var. Karşıda ise iki çarpı üç x kare artı sekiz çarpı altı x var. Burada iki x ve altı x sadeleşir. üç elde edilir. Bize f dördü soruyor. X kare artı bir yerine dört yazsak buradan x karenin üç olduğunu görüyoruz. O halde f üç artı bir yani x kare yerine üç gelmiş oluyor. Eşittir. iki çarpı üç çarpı x kare yerine üç geldi. Artı sekiz çarpı üç ifadesi elde ediliyor. Bu da iki çarpı dokuz artı sekiz on yedidir. on yedi çarpı üçten altı çarpı on yedi yani yüz iki olarak bulunur. Bu durumda E seçeneği doğru yanıttır.
Verilen integrale göre bir bölü m'den bire fx dx integralinin eşiti soruluyor. Verilen integralde değişken değiştirme yöntemiyle x bölü m'ye u diyelim. Her iki tarafın türevini aldığımızda dx bölü m eşittir du olur. Tabi sınırlar da değişmelidir. Burada x yerine m dediğimiz zaman sınır m bölü m'den bir olur. X yerine bir verdiğimiz zaman bir bölü m'den sınırımız bir bölü m olur. F x bölü m u idi. Dx yerine de m çarpı du geldi. Bu integrali m çarpı bir bölü m bir sınırlar olmak üzere fu du şeklinde yazabiliriz. Bunun da iki olduğunu zaten soruda görüyoruz. O halde m diğer tarafa bölü olarak geçecektir ve bir bölü m'den bire fu du integrali iki bölü m'e eşit olacaktır. Burada değişken x olsa da de, e, durum aynıdır. Fx dx veya da fu du olması sonucun iki bölü m olmasını değiştirmez. Doğru yanıt D'dir. İntegraline theta eşittir pi bölü iki eksi x dönüşümü yapılırsa hangi integral elde edilir diyor. Burada theta pi bölü iki eksi x ise x pi bölü iki eksi teta'dır. Her iki tarafın türevi alınırsa dx eşittir eksi d theta olur. Öte yandan kotanjant x kotanjant pi bölü iki eksi teta'dır. E, bu da birinci bölgededir. İşareti artıdır ama pi bölü ikiden dolayı isim değiştirir. Tanjant teta olur. Tanjant pi bölü iki eksi teta ise yine birinci bölgededir. İşareti artıdır ama pi bölü iki isim değiştiren eksen olduğu için isim değiştirir. Kotanjant teta olur. Tabi burada sınırlar da değişmelidir. X yerine pi bölü üç koyduğumuz zaman e, teta şu şekilde pi bölü iki eksi pi bölü üç olur. Buradan da pi bölü altı olarak bulunur. X yerine pi bölü altı koyduğumuz zaman da pi bölü iki eksi pi bölü altıdan altı pi eksi iki pi'den dört pi bölü on iki yani pi bölü üç olarak bulunur. O halde integralimizin son halini yazalım. Sınırlar pi bölü üç ve pi bölü altı oldu. İçi ise tanjant teta eksi kotanjant teta çarpı eksi d teta oldu.
Bu eksiyi en dışa taşıyabiliriz. Dışarıdaki eksi sınırlar yer değiştirirse gider ve bu integralin pi bölü altıdan pi bölü üçe tanjant teta eksi kotanjant teta d teta şeklinde yazılacağını da söyleyebiliriz. Nitekim seçeneklerde bu haliyle verilmiştir. Doğru yanıt C'dir. İntegralin değeri soruluyor. Burada fx eksi bire u diyelim. Değişken değiştirme yöntemi uyguluyoruz. Her iki tarafın türevini aldığımız zaman f üssü x eksi bir çarpı bir, çünkü içinin türevi birdir. Dx eşittir du olur. Demek ki şurası u iken burası da du'dur. Dikkat etmemiz gereken nokta sınırların değiştiğidir. X yerine dört yazdığımız zaman sınırımız f dört eksi birden f üç olur. X yerine eksi beş yazdığımız zaman sınırımız f eksi beş eksi birden f eksi altı olur. İçi ise u du şeklindedir. F üçün dikkat edersek grafikte sekiz olduğunu görüyoruz. Demek ki bu sekize eşittir. F eksi altının ise x eksenini kestiği için sıfır olduğunu görüyoruz. O halde integrali alırsak bu u kare bölü iki şeklindedir. Sınırlarda sekiz ve sıfırdır. sekizin yerine koyduğumuz an sekizin karesi bölü iki olur. sıfır yerine koyduğumuz zaman sonuç sıfırdır. altmış dört bölü ikiden otuz iki sonucuna ulaşılır. Doğru yanıt A'dır. Fx fonksiyonunun grafiğine göre integralin değeri soruluyor. Burada dikkat edersek f üssü x mutlak değer içerisindedir. Fonksiyonun grafiğinde birden büyük değerler için fonksiyona çizebileceğimiz herhangi bir teğet, herhangi noktasından çizdiğimiz herhangi bir teğet x ekseniyle geniş açı yapar. Bu nedenle eğim negatiftir. Birden küçük değerler için herhangi bir noktasından çizeceğimiz teğet x ekseniyle dar açı yapar. O yüzden eğim pozitiftir. Yani şunu söyleyebiliriz. sıfır küçük x küçük bir iken f üssü x sıfırdan büyüktür. bir küçük x küçük dört iken f üssü x sıfırdan küçüktür. O halde integrali yeniden yazalım. Sıfırdan bire fx, burası sıfırdan büyük olduğu için sıfır ile bir arasında aynen çıkacak. F üssü x dx şeklinde yazılacak. birden dörde Fx çarpı bu sıfırdan küçük olduğu için işaret değiştirecek. Eksi f üssü x olarak çıkacak. Buradaki eksiyi de şuradaki işareti değiştirerek halledebiliriz. Değişken değiştirme yöntemine göre buraya u dersek f üssü x dx'in du olduğunu görüyoruz. Aynı şey burada da söz konusu. Dikkat etmemiz gereken nokta sınırların da değişeceği. X yerine bir yazdığımız zaman f birin beş olduğunu görüyoruz. X yerine sıfır yazdığımız zaman f sıfırın üç olduğunu görüyoruz. U, du şeklinde integralimizi yazabiliriz. X yerine dört yazdığımız zaman f dördün bir olduğunu görüyoruz. f birin zaten beş olduğunu söylemiştik. Burası da u, du'dur. İntegrali alalım. U kare bölü iki şeklindedir. Sınırlar beş ve üç idi. U kare bölü iki şeklindedir. Sınırlar bir ve beş idi. beş koyduğumuz zaman yirmi beş bölü iki eksi üçün karesinden dokuz bölü iki buluruz. bir koyduğumuz zaman bir bölü iki eksi yirmi beş bölü iki olur. yirmi beş eksi dokuz on altı bölü ikidir. Burası ise eksi yirmi dört bölü ikidir. Şuradaki eksiden dolayı artı yirmi dört bölü iki olur. on altı ile yirmi dördün toplamı kırk olduğu için kırk bölü ikiden yirmi sonucuna ulaşılır. Doğru yanıt D'dir.